Kullanıcılar bir veri tabanına aynı bilgi öğelerini çok farklı şekillerde girebilirler. Örneğin yaşadıkları şehrin adını girmeleri istendiğinde farklı çeşitlerde yazım hatalarıyla birlikte veri girişi yapılabilir. Doğru seçeneklerin sınırlı olduğu bu gibi durumlarda bir listeden doğru yanıtı seçmek için seçenek sağlamak veri tabanınızın tutarlılığını sağlayacaktır. Verilerin girişlerindeki küçük tutarsızlıklar sonradan bilgileri okuyan ve kararlar veren biri için gerçekten önemli olabilir. Örneğin Ankara veya A N K olarak kısaltması aynı anlama gelir. Ama bir bilgisayar işlemleri harfi harfine yaptığı için A N K'da yaşayanların listesini oluşturmasını istediğinizde veri tabanında şehir adı Ankara olarak listelenen hiç kimseyi listeye almayacaktır. Bir veri tabanına bilgiler girmek için seçenekleri birkaç yolla sınırlayabilirsiniz. Yalnızca iki seçenek için bir onay kutusuyla temsil edilen Boolean alanı kullanabilirsiniz. Kutuda onayın olması bir seçeneği, olmaması ise diğer seçeneği belirtir. Bir formda birbirini geçersiz kılan birkaç seçenek için gereken bilgileri bir araya getiren seçenek düğmeleri kullanabilirsiniz. Birkaç seçenekten fazlası için ise açılır kutu en iyi yoldur. Bir açılır kutunun sağ ucundaki oku tıkladığınızda bir seçenekler listesi görünür. Açılır kutuyla ilişkili olan özelliklere bağlı olarak istediğiniz seçeneği göremezseniz olası seçenekleri listesine eklenecek başka bir şey de yazabilirsiniz. Sıkça değişmeyen seçeneklerin kısa bir listesi için oluşturduğunuz listedeki seçenekleri açılır kutunun aramasını sağlayabilirsiniz. Bu örneğimizde kullanıcıların içinden seçim yapabileceği bir ay listesi oluşturmak için arama sihirbazını kullanacağız. İlk olarak soyadı alanının altına yeni bir alan ekleyelim. Ay olarak adlandırıp veri türünü arama sihirbazına ayarlayalım. Arama sihirbazı açılır. Bir metin alanına girdi sağlayan bir açılır kutu oluşturmak için arama sihirbazını kullanabilirsiniz. Açılır kutu listesi bir tablo ya da sorgudan gelebilir veya listeyi sihirbaza yazabilirsiniz. Sonraki adımda istediğim değerleri ben yazacağım seçeneğini işaretleyelim ve ileriyi tıklayalım. Sütun sayısını bire ayarlı olarak bırakıp süt bir sütununu tıklayalım. Bir sonraki satıra geçmek için her birinden sonra Tab tuşuna basarak yılın on iki ayını yazalım.
İleriyi tıkladıktan sonra sonu tıklayalım. Değişiklikleri kaydedelim ve veri sayfası görünümüne geçelim. Tüm alanları görebilmek için sütun genişliklerini ayarlamak üzere sütun başlıkları arasındaki dikey çubukları çift tıklayalım. Bir kaydın ay alanını tıkladıktan sonra seçeneklerin listesini görüntülemek için oku tıklayalım. Ay, seçenekler listesinin altında beliren düğmeye dikkat edelim. Bu düğmeyi tıkladığınızda liste öğelerini düzenle iletişim kutusu açılır. Bu özellik Access iki bin yedide yenidir. Veri tabanı kullanıcısı düğmeyi tıklayarak veya listede olmayan metni girerek listeyi düzenlemek isteyip istemediği sorulduğunda evet'i tıklayarak düzenleyiciyi açabilir. Kullanıcıların listeyi düzenlemelerini istemiyorsanız arama sekmesindeki listeyle sınırlı özelliğini hayırdan evet'e değiştirmelisiniz. Access girdiğiniz metnin listede olup olmadığını bildirir ve girişi reddeder. Mehmet Altuğ Özen.